Şu an bir çekim yapıyoruz. Fahri abileyiz. Moderatörümüz o. Ben kendisine çay vereyim ki kendisi bize fazla zor soru sormasın. Rüşvet verelim. Evet abi, buyur çayın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Afiyet şeker olsun.
Doktor Baran'la arazide olmak, fıstık bahçesinde olmak benim için büyük bir şereftir. Yağmur Tarımsal Yayım Danışmanlık olarak onun engin bilgilerinde sürekli faydalanmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Doktor Baran, bu dönemde fıstık takvimi nedir? Fıstıkçılarımız için önerileriniz nedir? Ne yapsınlar bu dönemde özellikle? Bugün 27 Kasım 2021 itibariyle.
Evet, şimdi bu dönemde 11. ay geldiği zaman veya 12. ay geldiği zaman yapılması gereken şeylerden bir tanesi Antep fıstığı uygulamalarından en önemlilerinden bir tanesi topraktaki organik değeri yükseltmek yani. Topraktaki organik değeri yükselttiğimiz zaman Antep fıstığı kendi oluşumunu, tabii bu organik değeri biz neyle yapıyoruz? Ya leonardit dediğimiz humik ve folik asit taşıyan bir gübreyle ya da genelde hayvan gübresi. Genelde hayvan gübresini biz ağaçlara verdiğimizde toprağımızdaki organik değer yükseliyor. Organik değer yükseldi mi topraktaki kalite artıyor. Tabii o hayvan gübresinde diyeceksiniz neler var yani mesela bitkiyi, yani bitkinin, yani biz bitki diyelim.
Hı hı.
Bitkiye yaraşabilecek, bitkinin de kendine kullanabilecek toprağında 16 tane element vardır.
Evet, evet.
Bunları direkt bitki alabileceği formdalar. Biz gübre verdiğimizde, ağaca topraktan bir şey verdiğimizde toprak onu çözmeden, bitkinin alabileceği forma dönüştürmeden hiçbir zaman ağaç onu almaz.
Hı.
Ama hayvan gübresinde bitkinin direkt alabileceği formda bulunuyor.
Evet.
Bu yüzden bu dönemde 11. ay, hatta 12. aya da sarkabilir. Hayvan gübrelerinin çiftçilerin verilmesi, bu şekilde hayvan gübrelerini verecekler, çütlerini sürabilirler. Toprağa hayvan gübresi, gübre, demir, çinko, düşünebileceğiniz neler varsa toprağa verildiği zaman muhakkak ama muhakkak burada bir yıldız atıyoruz. Toprağa gömülmeli.
Evet.
Arazi sürülmeli. Yoksa toprağın üstüne attık, toprağı yağmur yağar, buradaki elementler aşağı gider, toprağa karışır. Bunlar hiçbir zaman olmaz. Dün bir tane danışman arkadaşımız paylaşmıştı. Toprağın üzerine attığınız, bakın burası çok çok mükemmel bir bilgi. Toprağın üzerine attığınız herhangi bir şey, herhangi bir elementi toprak yüzeyinden ancak 5 santim, bak bu kadar.
Hı hı.
5 santim tek aşağı iniyor. Başka inmiyor.
İnmiyor, evet.
Toprağın yüzeyinde 5 santim indiğinde ağaç yukarıya doğru kılcal kök gönderdiği zaman Oradan beslenebiliyor. Ama oradan beslendiği zaman ne oluyor? Yazın sıcaklığı toprağa vurduğu zaman o kökler imha oluyor.
Kuruyor. Evet. İmha oluyor.
İmha olduğu zaman ne oluyor? Filizlerde bu sefer sürgün atma, verimde kayıplar, ağaçlarda kurumalar gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Bu yüzden verdiğimiz bir şeyi değerlendirmek için cebimizden gidiyor. Bu yüzden toprağa gömmek zorundayız.
Evet. Yani biz kimyevi gübreden çok bu dönemde özellikle hayvan gübresini öneriyoruz.
Aynen bu dönemde şu an biz hayvan gübresi veriyoruz. Gelecek ayda ve Şubat'a kadar biz kimyevi grupları ayrı ayrı formlarda veriyoruz. Yani biz bu ay hayvan gübresini verdik. Gelecek ayda bir tane gübre verelim. Kafamıza göre bir gübre fıstığa verelim. Bu şekilde bir şey yaptığımız zaman hiçbir zaman biz istediğimiz gibi bir ürün alamayız. Yani biz bir İran gibi, bir Amerika gibi ürün alamayız. Zaten yıllarca bu yanlışların olmasından kaynaklı biz bu sayfayı oluşturduk. Bu hareketleri yapıyoruz. Biz paylaşımlar yapıyoruz. Koşuyoruz, koşturuyoruz, mücadele ediyoruz. İnsanlara sırf bir yardımımız dokunsun diye bir şeyler yapıyoruz. Birçok insan belki bunu paralı olarak yaptığımızı yapıyor, düşünüyor ama biz paylaşımlarımızı yüz binlerce insanlara, milyonlarca insanlara paylaşım şeklinde sunduğumuz gibi şu anki gibi sırf onlar bu örnekleri görsünler ve ondan faydalansınlar istedik.
Bir de bu dönemde budama yapılabilir mi? Ne zamana kadar budama yapılabilir?
Şu an budamanın tam zamanı, budama yapılabilir. Budama yapıldığı zaman 11. ayda, daha çok doğrusu biz budamaların erken videosunu çekip attık. Budamalar genelde ne zaman yapılmalı? Ağaç uykuya girdiği zaman, kış dediğimiz, kara kış dediğimiz zamana kadar budama yapılır.
Evet.
Daha sonra bekletilir. Çünkü kara kış dediğimiz olay başladığı zaman ağacın bir yerinden biz kesim yaptığımızda kara kış oraya vurduğu zaman ne oluyor? Kısırlaşmasına neden oluyor. Bu yüzden kara kışa kadar biz budamamızı yapacağız. Daha sonra kara kış bittikten sonra Şubat'ta da budama yapılabilir.
Yapılabilir.
Şu an budamalarını yapsınlar. Şu an hayvan gübrelerini kullansınlar ve çüt sürmeyen, yani deyimle Antep bölgesiyle Urfa bölgesiyle çüt sürmeden, yani arazini sürmeden beklemeyin. Arazilerinizi sürün. Arazinizde kanallar oluşturun kültivatörle. Yağmur yağdığı zaman o kanallarda yağmur tutsun.
Suyu tutsun. Evet.
Su tutsun dediniz ya. Hayvan gübresi 11. ayda size vermemizin ikinci pozitif şeyi su tutma kapasitesini yükseltiyor toprağın.
Hı hı.
Yani bu toprakta Bu toprakta eğer siz şöyle bir tane toprak alın ıslak, bir de hayvan gübresiyle beraber bir toprak alın. Hangisinin avuçlarınızda sıkın, hangisinin avuçlarınızda daha fazla çamur oluşturduğunu kendiniz göreceksiniz. Bu yüzden hayvan gübresi arazide genellikle su tutma kapasitesini de yükseltiyor.
Bir de yanmış olması gerekiyor değil mi?
Tabii yanmış hayvan gübresi olması gerekiyor. Çünkü yanmamış bir hayvan gübresi hastalık barındırıyor, zararlı barındırıyor, ot barındırıyor, yabancı otların tohumlarını barındırıyor.
Yabancı
Bundan dolayı biz yanmış hayvan gübresini veriyoruz. Şunu belirteceğim Fahri abi. Hayvan ne kadar küçülürse pisliği o kadar değerlidir.
değerlidir.
Hayvan büyük baş ya da küçük baş verebilirsiniz. Ama biz hayvan gübresi verin diyoruz. Yalnız hayvan gübresi verdiğimiz zaman büyük baş, küçük baş bulamazsanız büyük baş verin diyoruz. Ama şu örneği her zaman veriyoruz. Hayvan küçüldükçe daha çok gezer. Daha çok gezen iç organları çalışır. İç organları gezen, çalışan daha çok bitkiden bir şeyler alır ve o pisliğine bulaşır. Pisliği de o elementleri ağaca verir.
Bir şey daha soracağım.
Evet.
Uzman birisi olarak danışıyorum.
Evet.
Bir fıstıkçıya, fıstık ekecek olan bir çiftçiye siz hangi tür fıstık ekmeyi tavsiye ediyorsunuz?
Evet.
Antep fıstığı mı, Siirt fıstığı mı?
Şimdi biz bu konuda fidancılarımızdan tepki alacağımızı düşündüğümüz için genellikle biz bu soruyu özel olarak bireysel dönüştürüyoruz. Çünkü ağaç ağası milyonlarca Antep fıstığı üretmiştir anaç olarak. Biz şimdi bu reklamda biz bıttım dikin ya da fıstık dikin ya da Siirt dikin dediğimizde direkt o adamın malına biz dur diyoruz.
Anlıyorum.
Ama şunu diyebiliriz. Antep fıstığı. Antep fıstığı bölgesi olan bölgelerimizde 3 tane çeşidimiz var. Antep, Siirt ve Bıtım.
Bütün.
<clears throat> Bu ürünlerimiz topraktaki hastalıklara dayanıklılık oranları diğer ülkelerdeki toprak hastalıklarına dayanıklı oranı olarak sıradandır. Yani o kadar gelişmiş bir şeyimiz yok. Yani toprak hastalıklara dayanıklıdır diyebilecek bir ürünümüz yok.
Doğrudur.
Çünkü biz çalışmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Hazırı gelip dikiyoruz. Yani mesela çiftçi için demiyorum.
Evet, genel olarak.
Ben Türkiye'deki bütün çalışan mühendis, yetkili, sivil toplum örgütü, kamu kurumu, biz bunun üzerine yoğun olmamız lazım. Toprak hastalıklarından yılda 10 bin, 5 bin, 100 bin ağaç kaybediyoruz.
Maalesef.
Yani bu yapılmayan bir çalışmanın sonucudur. Yani toprak hastalıklarına dayanıklılık çeşidi olarak bıtım diğerlerine daha iyi. Ama biz bıtımın toprak hastalıklarına çok iyi dayanıklı olduğunu iddia etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Çünkü bütün 3 tane çeşidimiz, 3 tane anacımız da bu durumda muzdarip çalışma konusunda.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Gelecek ayda da Antep fıstığının gübreleme dönemi.
Hı.
Hocam çayınız soğuyor. Ben size çay yaptım ama.
Bu arada Doktor Baran'ın yanında yok yok.
<laughs> Evet.
Sağ olsun bize bu arada çay ikram etti. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İkram konusunda biz sadece çayla sınırlı kalmak istemiyoruz. Biz fikirlerimizi paylaşmak, bilgilerimizi paylaşmak, sizin ve sizin değerli çiftçilerinizin bir an önce ön planda tutup daha çok verim elde edebilecek durumlar paylaşmak istiyoruz. Bir çayın hatırı olabilir, bir kahvenin 40 yıl hatırı olabilir. Bizim yapacağımız şeyler asırları şey yapmalı, tetiklemeli. Bu yüzden bugün yapacağımız şeyler çocuklarımıza, çocuklarımızdan torunlarımızda, torunlarımızdan geleceğimize yansıyabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Biz bilgilerimizi paylaşalım, biz fikirlerimizi paylaşalım, biz bildiğimiz, kendim için söylüyorum, bildiğimiz Antep fıstığı hakkında bildiğimiz A'dan Z'ye her şeyimizi bu platformlarda paylaşalım, insanlara bilgilendirelim. Ben Antep fıstığında %100 bir şey bilmiyorum. Ben Antep fıstığının %4 ya da %5 bilemedim, maksimum 5'i biliyorum. Kendimi hep Antep fıstığında %3'lerde görmüşümdür. Antep fıstığı hakkında bilgim 100 üzerinden 3'tür.
Bir de çiftçilerimiz gerek işçilikten kaçmak için ya da masraftan kaçmak için budamayı çok şey yapıyorlar, yanlış yapıyorlar.
Evet. Evet.
Ağacı yukarı kaldırıyorlar.
Evet, bizde
Sırf traktörde sürüm yapsınlar diye. Önerileriniz nelerdir? Ne yani doğru mudur?
çok güzel bir konuya değindiniz. Antep fıstığı üreticileri genellikle traktör altından geçsin de ağacın tam dibinden sürüm olsun da ağacın kökünde ot olmasın da fikirleri küçük bir traktörle bu müdahale yaptıktan sonra buraya gelmek istememelerinden kaynaklanıyor. Antep fıstığı genelde değil Antep fıstığı. Birçok meyveye bakın. Birçok sert çekirdekli ya da diğer çekirdekli, yumuşak çekirdekli meyvelere bakın. Tepe noktası hiçbir zaman ürün tutmaz. Tutar ama etek gibi, yan dallar gibi hiçbir zaman tutmaz. Bu yüzden ağaçlarınızı yukarı kaldırmayın. Geçen Hilvan'da bir paylaşım yaptım. Hilvan'daydım. Bugün Suruç'tayız. Suruç Birecik arasındayız şu an. Geçen hafta biz Antep fıstığında bir de Hilvan'daydık ve yaşlı bir amca şunu dedi. Benim dedi 1970'lerde Amerika'dan gelen bir ekip bana bunu söyledi. Bakın 1970'lerden.
70'ler.
70'lerde bir ekip Antep fıstığı için araştırma için Hilvan'a geliyor ve Hilvan'da amcaya diyorlar ki amca fıstık, bir tane mühendis bir bilgi paylaşmış, yıllarca devam etmiş. Bakın Fıstık etek dallarında tutar, yukarı fazla kaldırma. Ben gidip baktım fıstıkları yere yapışık artık. Yere yapışık. Evet. Adam o bilgiyi almış. Uyguluyor. Tabii budamacılara ben dedim ki bunu biraz yukarı kaldırın. Çünkü topraktaki hastalıklar daha fazla ağaca yansımasın ya da rüzgar sirkülasyonu engellenmesin. Bunlar için hafif yukarı kaldıralım ama traktör altından geçmesin. Her zaman diyoruz, bir ağacın şemsiyesi yoksa o ağacın ne filizi olur, ne tanesi olur, ne meyvesi olur, ne de umudu olur. Çünkü yazın aldığı ışın, bir insan yazın 45 ya da 50 santigrat derece altında duramaz. Ama Antep fıstığı gerekli olarak 4 ay 5 ay boyunca 50 derecenin altında duruyor. Bu yüzden etek olduğu zaman gölgeleme olur ve nem kaybı az olur.
Bir de en önemli soruyu soracağım şimdi.
Evet.
Normalde fıstıklarımız kuruyor. Virüs müdür, kanser midir?
Evet.
Bilmiyorum. Bunların olmaması için önlemleriniz, tavsiyeleriniz nelerdir? Bize açıklar mısınız?
Evet. Bu konu gerçekten önemli bu konu. Şunu çok dikkat ettim. Fitoplazma hastalığından bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Fitoplazma hastalığı döneminde yüzlerce, belki binlerce mühendis birkaç etken maddeyi paylaşmak için sıraya girdi. Ben tek bir paylaşım yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü sonuç alamayacağım bir şeyi hiçbir zaman paylaşmam.
En doğrusu.
Fitoplazma hastalığı tıpkı insanlardaki korona gibidir. İnsanlar, yaşlı insanlar koronadan nasıl ölüyorsa sebebi yaşlı insanların direncinin düşük olmasındandır. Evet. Direnci düşük olduğu için bu yüzden ölüyorlar. Fitoplazma hastalığında ağaçlarımızın ölmemesi için direnci yüksek olması lazım. Birinci aşamamız bu. Dirençli ağaçlar ölmez. Direnç neyden kaynaklanır? Organik maddeden, gübreden, sudan. Bunların hepsi olduğu zaman o ağaç çevre koşullarına dayanıklılık bakımından ne yapar? Direnci büyük olur, yüksek olur. O zaman ölmez. Kışın soğuğunda dayanan ağaç ya.
Evet.
Dışarıda, biz dışarıda durabilir miyiz? Hayır. Kışın soğuğunda dışarıda dayanan ağaç bu dediğim uygulamadan direnci kazandırdığında yapraktan da güzel bir yaprak, kaliteli bir şey yaprak gübresi verdiğiniz zaman ağacın stoması, nefes aldığı yer, bunlar güzel olduğu zaman, ağacın herhangi bir zararı olmadığı zaman ağaç zaten dirençli olur. O hastalığa da, bu hastalığa da, her şeye de dayanıklılık olur ve kuruma olmaz. Geçen sene paylaşım yapan bütün meslektaşlarıma şunu söylüyorum. Yaptığınız, uygulama yaptığınız ağaçların durumu şu an nedir? Onu paylaşın. İkincisi, bu sene sürgün verdiğinde tekrar paylaşın. Bakalım o paylaşım yaptığınız uygulamalar bizlere ne sonuç verecek? Abi ben çayımı bitirdim.
Yok, ben dinliyorum.
İkincisine geçiyorum.
O kadar güzel anlatıyorsunuz.
<laughs> Teşekkürler. Yani biz Her şekilde buralardayız. Biz elimizden geldiğince herkese ulaşmak istiyoruz. Herkese bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Burada bardaklarımız su bardağı olduğu için biraz <laughs> duble oldu.
Güzel.
Duble içiyoruz biz. <laughs> Evet abi.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgileriniz için.
Rica ederim.
Örnek bir davranış yapıyorsunuz. Eğitimlerle, söyleşilerle, arazilerde sürekli dolaşıyor Doktor Baran. Kendisini tebrik ediyorum. Başarıların devamını ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan tüm Türkiye'deki çiftçilere şu sloganı, dün akşam abim, bizim bir aile grubumuz var. Kendisi yazmış işte, Doktor Baran'a bir şey buldum, slogan buldum işte. Fıstığınız bol olsun diye <laughs> bir slogan yapmış kendine. Teşekkür ediyorum ona. Ellerinden öpüyorum. Evet, tüm Türkiye'deki fıstıkçılarımızda, Kilis'ten tutun Şırnak'a kadar bütün fıstıkçılarımızda fıstığınız bol olsun, kazancınız bol olsun, paylaşımlarımız da bu şekilde devam etsin. Herkese bugün pazar günü biz böyle doğada bir etkinlik düzenledik. Bizim her zaman karşı olduğumuz bir şey var. Gözlük takabiliriz, çay içebiliriz ama sosyetik mühendisliğe biz karşıyız.
Değiliz.
Karşı olacağız. Biz sosyetik mühendis değil de daha çok arazide çiftçiyle beraber olan mühendislerle bu şekilde oturup Bahri AB'de Yağmur Tarımsal Yayın ve Danışmanlığın CEO'su diyelim. Onun güzel paylaşımları var ve paylaşımlarından dolayı etkilendiğimiz ve değerli bulduğumuz şeyleri biz de bilgilerinden faydalanıyoruz. Ona da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese şimdiden iyi günler, herkese kolaylıklar diliyorum.
İyi günler. Sağ olun.